Evet, merhaba sevgili çocuklar. Yeni öğrendiğimiz sesimiz neydi? O sesi değil mi? O sesini öğrendik. Şimdi O sesiyle ilgili heceler ve kelimeler oluşturacağız. O sesiyle ilgili kelimeler ve heceler oluştururken O sesinin yazımına çok dikkat edeceğiz. Küçük O sesi bu orta aralığın içine yazıyoruz. Büyük O sesini yukarıki ve orta aralığı beraber dolduruyoruz. Tamam mı çocuklar? Bunun yazımına dikkat edeceğiz. Önce yeni öğrendiğimiz O sesini yazıyoruz bakın. O. Şimdi bir tane daha önce öğrendiğimiz seslerden bir tanesi neydi? Neydi bu çocuklar? Evet. U. Şimdi bunların ikisini birleştireceğiz. O'dan sonra I diyeceğiz. Ne olacak şimdi bakalım. Hep beraber bakıyoruz. O, I, Ol. Neymiş bu? Ol. Şimdi bir sıra burada defterinizde ol yazacaksınız. Tekrar söylüyorum. Ol. Evet çocuklar. İkinci öğreneceğimiz hecemiz yine O'la başlıyor. <clears throat> Dikkatlice bakın nasıl yazdığıma. O. Daha önce öğrendiğimiz seslerden bir tanesi neydi? K. K. Evet. Yine bunları birleştireceğiz. <clears throat> Şimdi hep beraber okuyacağız bakın. O. K. Neymiş bu? Ok. Ok nedir çocuklar? Ok atarız hani. Ok atılır böyle. Ucu sivri. Ona ok diyoruz. Ok. Şimdi yine devam ediyorum. <clears throat> Yine yeni öğrendiğimiz sesi yazıyoruz. O. Daha sonra önceki öğrendiğimiz seslerden bir tanesi neydi? O'dan sonra hmm, O, hmm, O, hmm. Birleştiriyoruz artık değil mi çocuklar? On, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Şimdi çocuklar sırada ne var? Önce I sesini yazıyorum bakın. Dikkatlice bakınız. I, I. Daha sonra ne yazıyorum? Yeni öğrendiğim sesi. O, I, O. <clears throat> Birleştiriyorum. Önce L, O, L, O, Lo, Lo, Lo. Devam ediyorum hece oluşturmaya çocuklar. <clears throat> Şimdi önce bu neydi? Hep beraber söylüyoruz çocuklar. Evet, K sesi. Şimdi yeni öğrendiğimiz O sesini yazıyorum bakın. O, K, O. Birleştiriyorum. Evet, siz benden daha önce söylediğinizi duyar gibiyim. K. Yanına O gelince ne oldu? Evet, hep beraber söylüyoruz. K, O, evet. Ko, Ko, Ko. Çok güzel çocuklar. Şimdi <clears throat> yine daha önce öğrendiğimiz seslerden bir tanesi neydi? Evet, siz söylüyorsunuz. Neydi bu? Hmm. Yine yeni öğrendiğimiz sesi yazıyorum. Evet. O. M. O. M. O. Şimdi bunları birleştireceğim yine. Evet, hep beraber okuyoruz çocuklar. M. O. M. O. M. O. No. No. Hep beraber okuyoruz çocuklar. No. Değil mi? Şimdi tekrar baştan başlayalım. Evet. İlk önce neyi öğrendik? O, U, O, U, O. Birleştiriyoruz. Ol. Ol. Yazıyorum. Ol. Sakın unutmayın çocuklar. Her yazdığınız mutlaka yüksek sesle okumanız lazım. Sizin için faydalı olacaktır. Burada ne var şimdi? Ok. Ok. Yine yazıyorum bakın. Ok. Ok. Yine bu sırayı tamamlıyorsunuz siz de defterlerinize. Ama aynı zamanda hem yazıyorsunuz hem okuyorsunuz. Yüksek sesle okuyun çocuklar. Şimdi burada ne yazmıştık? Yine O'la başladık. On.
On. On. On. Yazıyorum. Bakın hangi aralıkları yazdığıma dikkat edin. On. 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 Her yazdığınızda dediğim gibi yüksek sesle okuyorsunuz çocuklar. On. Şimdi burada ne var? Lo. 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 Artık mantığı kavramaya başladık zaten çocuklar. Bundan sonraki sıkı çalışma, sıkı tekrar çok önemli çocuklar. Mantığı kavradı, çoğunuz kavradı artık. Bundan sonra hece ve kelimeleri, heceleri birleştirerek yeni kelimeler üretiyoruz. <clears throat> Bütün kelimeleri size vermem zaten imkansız. Böyle bir şey yok, olmaz zaten. O yüzden siz bu kelime, heceleri birleştirmeyi artık mantığı kavradığınız için kendi kendinize yapabiliyorsunuz. Ne demiştik burada? Lo. Lo. Burada lo. O sesi sesli bir hece, sesli bir harf olduğu için öğrenmesi daha kolaydır çocuklar. Lo. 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 Evet. Şimdi ne? K. O. K. O. Hep beraber okuyoruz şimdi. Ko. Ko. Evet. Çok güzel. Siz söyleyin bakalım. Bir kere daha. Aferin size. Şimdi yazıyorum bakın. K sesinin yazıları bu arada çok dikkat edin çocuklar. Yazılar biraz bozulmaya başladı gibi. Güzel yazım çok önemlidir. Birinci sınıfta nasıl yazmaya başlarsanız hep öyle gider. K yazdım. Yanına O geldi. Ne oldu şimdi? Ko. Ko. Evet. Çok güzel. Devam ediyoruz çocuklar. Şimdi burada ne var? O. O. No. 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 Evet. Bakın ne yazıyorum. No. No. Teşekkür ederim çocuklar. Bol tekrar, bol yazı çok önemli çocuklar. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.